Değerli meslektaşlarım merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam size KOHA'nın kütüphaneci ve OPAC arayüzünden bahsedeceğiz Enes Bey ile beraber. Enes Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Ben de iyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Evet, uzun zamandır düşünüyorduk. İlk videoyu çekmiştik ama ondan sonra doğal olarak işlerimiz biraz yoğun olduğu için ikinci videoyu çekemedik ama bundan sonraki süreçte KOHA ile ilgili özelleştirmeleri, KOHA'da yapılabilecek kuruma özel ayarları bilgimiz ve tecrübemiz doğrultusunda aktarmaya çalışacağız. Aktardıklarımızda eğer eksik noksan varsa bize bildirirseniz seviniriz. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır diye düşünüyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Enes Bey ile uzun zamandır bu konuda çalışmalarımız var. Özellikle Kütüphane Otomasyon web sitesiyle gelen soruları uzman arkadaşlarla beraber cevaplamaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Evet Enes, bunu sen kurdun bu KOHA'yı. Kurarken zorlandın mı yoksa basit bir şekilde kurdun mu?
Şöyle hocam, daha önce de bir kurulum videosu çekmiştim. YouTube'da kendi hesabımda paylaşmıştım. Yine Google Cloud üzerinden sistemi kurdum. Tabii ilk kurduğum sürece göre daha kolay bir yöntemle kurdum ama çok komplike bir program olduğu için kurulum aşamaları gerçekten zor. Belli başlı kodların yazılması gerekiyor.
Evet, yani kurulum için yine de bir profesyonel destek almakta fayda var herhalde ki çünkü ilk kurulum biraz doğru kurulması gerekiyor. Yoksa bütün emekleriniz boşa gidebilir.
Kesinlikle.
Yani bilinçli, profesyonel bir ekip tarafından kurulursa daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Tabii şimdi KOHA'ya alışık olmayanlar, daha önce client program kullananlar için KOHA'nın şöyle bir özelliği var. KOHA'nın hem kütüphaneci arayüzü hem de OPAC arayüzü tamamen web tabanlı. Yani herhangi bir ara program kullanmaya ya da yüklemeye, bilgisayarınıza yüklemeye gerek yok. Şu an ekranda gördüğünüz doğal olarak bizim IP'mizi görüyorsunuz. Siz bunu kendi kurumunuza yüklediğinizde doğal olarak burada bir alan adı göreceksiniz. Bu şeyin KOHA'nın OPAC arayüzü, yani kullanıcılarınızın, öğrencilerinizin, akademisyenlerinizin ya da işte halkın erişebileceği kullanıcı arayüzü. Bir diğer arayüzü ise kütüphaneci arayüzü. Peki kütüphaneci arayüzü ile OPAC kullanıcı arayüzünde ne fark var derseniz, bu arayüz tamamen kütüphanelere özel olarak yazılmış, içinde modülleri bulunduran bir arayüz. OPAC arayüzünden farkı ise KOHA'da kütüphaneci arayüzüne girmek için tek yapmanız gereken şey alan adından ya da IP'den sonra 8080 yazmanız ve Enter'a basmanız. Bu şekilde size kütüphaneci arayüzü açılmakta. Bugün size biz kullanıcılardan bahsedeceğiz. Kullanıcılar nasıl kaydedilir? Bununla ilgili özelleştirmeler nasıl yapılır? Bu konuda siz de bilgimizi paylaşmaya çalışacağız. Şimdi örnek bir kullanıcı kaydı yapacağız.
Evet, kullanıcılarınızı gruplayabilirsiniz Koha'da. İşte çocuk, genç, genç yetişkin kullanıcı, bunları görmek istemiyorsanız kendinize özel olarak da kullanıcı grupları oluşturabilirsiniz. Bugün biz
Bunlar varsayılan olarak kurulumla birlikte geldi hocam.
Evet.
İzleyen kişiler hani bizim tarafımızdan kurulduğu şeklinde düşünmesin. Varsayılan olarak bu şekilde kurulumla birlikte bu alanlar geldi. Örnek olması amacıyla.
Evet, biz bunları daha sonraki istersen bir videoda bunları özelleştirmeyi de anlatalım.
Evet. Evet.
Biz ama şu an bir ilk giriş videosu olduğu için bir kullanıcı nasıl kaydedilir ondan bahsetmek istiyoruz. Evet, kullanıcı kayıt ekranı. Şu an bir öğrenci ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi doldurulması gereken çok fazla alanlar var. Siz bunların tamamını doldurmak zorunda değilsiniz. Ya da bunlarda istediğiniz alanı zorunlu hale getirebilirsiniz. Şu an biz basit düzeyde bir kullanıcı kaydı yapacağız. Daha sonrasında bu kayıt formunda görmek istemediğiniz alanlar varsa bunları gizlemeyi de sizlere göstereceğiz, anlatmaya çalışacağız.
Hı hı.
Şu an ekranda gördüğünüz gibi soyadı zorunlu alan. Örneğin bir kayıt yapacağım ben. Diyelim ki Ahmet diyelim soyadını. Ali olsun adı. Evet, geldik. Zorunlu alanlar kırmızı olarak işaretleniyor. Bir kart numarası vermemiz gerekiyor. Bu öğrenci numarası olabilir, sistemin e-posta adresi olabilir ya da TC kimlik numarası olabilir. Biz örnek bir tane numara vereceğiz. Evet. Kütüphane yönetiminden kart numarasını da verdik. Artık öğrencinin ID'si bu ekranda gördüğünüz numara. Doğal olarak bu kullanıcının OPAK'a giriş yapabilmesi için bir şifreye ihtiyacı var. Kart numaramızı aldık. OPAK'ta kullanıcı adı olarak da bu şeyi kullanabiliriz. ID numarasını kullanabiliriz. Kütüphane kart numarasını kullanabiliriz. Ya da buraya başka bir şey de yazabiliriz. Buradaki amaç öğrencinin ya da kullanıcının KOHA OPAK arayüzüne giriş yaparken kullanabileceği bir kullanıcı adı vermek. Ekranda gördüğünüz gibi oturuma açta bir kullanıcı adına ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi geldik buraya. Biz aynı numarayı verdik. OPAK arayüzünde de kütüphane numarasını kullanmasını istiyoruz. Şimdi şifreyle ilgili KOHA LDAP'la entegre olabiliyor. Yani eğer kurumunuzda mail adresleri, mail kullanıcı adları ve mail şifrelerinin OPAK'ta da geçerli olmasını istiyorsanız, yani KOHA'da da geçerli olmasını istiyorsanız LDAP'la kurumunuzun LDAP ile bir entegrasyon yaparak otomatik olarak şifre üretmek yerine öğrencinin ya da akademisyenin ya da kütüphaneden faydalanacak kişinin ilgili mail adresindeki şifreyi kullanmasını da sağlayabiliriz. Ben bir şifre oluşturdum. Biz ilgili yerleri doldurduk. Daha fazla alanda doldurabiliriz tabii ki. O bize kalmış bir şey. Biz şu an basit bir kullanıcı kaydı yaptık.
Bakalım nasıl olmuş. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi kullanıcının kaydı yapıldı. Peki kullanıcı ne yapacak? Opak'ta hangi arayüzleri görecek? Şöyle başka bir browser'a geçiyoruz. Evet, kütüphane numarasını yazdık. Biraz önce oluşturduğumuz şifreyi kullanıyorum. Evet, ekranda gördüğünüz gibi Koha'nın opak arayüzü kullanıcımızı selamlayacağı ekrana geldi. Burada kullanıcı isterse hesabını inceleyebilir. Bakalım şöyle biz de bir tıklayalım hesabına kullanıcının. Evet, gördüğünüz gibi aynı alana geldi. Buradan şöyle bir şey yapacağız. Eğer öğrencimizin herhangi bir gecikme cezası varsa bu alanda görebilir. Kişisel bilgilerini opak arayüzünden görebilir. Şimdi geliyor. Doğal olarak biz ücretsiz bir şeye kurduğumuz için, sunucuya kurduğumuz için Koha burada biraz yavaş kalıyor olabilir.
Evet.
Ama kurumların sunucu performansına göre Koha'nın hızı da doğal olarak artmaktadır.
Evet, kurulum yaparken 4 GB'lık bir RAM'de kurulumu yaptık.
Evet.
Ekstra olarak da Ubuntu'nun desktop'ını da yüklediğimiz için sunucuda bir yoğunluk olması olası. Her şeye rağmen
Biraz fazla alana da ihtiyaç duyuyor Koha.
evet,
Yani biz daha önce client bir program kullanmıştık. Yani bu kütüphane otomasyonunda evet kullanıcı arayüzü web tabanlıydı ama kütüphaneci arayüzü yani bir program gibi kuruluyordu. Client bir arayüzü vardı. Doğal olarak client programlar biraz daha bu konuda hızlı. Ama Koha'nın bütün arayüzleri, bütün modülleri web tabanlı olduğu için biraz daha komplike, biraz daha fazla kaynak tüketiyor.
evet.
Evet. Şimdi bizim ilk video olduğu için doğal olarak biraz takıldı ama şu an geldi. Tabii kullanıcı kendisiyle ilgili alanları buradan görebilir, doldurulan alanları görebilir. Koha'nın şöyle bir güzel özelliği daha var. Diyelim ki bu kullanıcımızın şey değişti. Örneğin adresi değişti ya da yeni bir adres eklemek istiyor. Buradan adresini ekleyebilir. Örneğin ben kullanıcı olayım. Diyelim ki mail adresim, yeni bir mail adresi aldım. Bunun otomatik olarak güncellenmesini istiyorum. Bu otomatikte şöyle oluyor. Yine kütüphaneci arayüzüne gidiyor. Kütüphaneci eğer uygun görürse bu güncellemeyi sağlıyor.
Editör.
Şöyle yapayım ben bakalım. Güncelleştirmeyi isteyeyim. Kütüphaneci arayüzünde nasıl gözükecek? Evet, buradan güncellenme isteğim şeye düştü. Bakalım düşmüş mü kütüphaneci arayüzüne?
Evet, gördüğünüz gibi kütüphaneci arayüzünde değişiklik talep eden kullanıcılar diye bir link çıktı. Buraya tıkladığımızda Ali Ahmet adındaki öğrenci bizden mail adresinin değiştirilmesini istiyor. Daha önce bir mail adresi girmemişiz biz. Eğer bizim için bu değişiklik uygunsa gönder dediğimizde kullanıcının, Ali Ahmet adlı öğrencinin bilgileri bu şekilde güncellenmiş oluyor.
Hocam kullanıcılar üzerine konuştuk. Üye kayıtları, güncellemeler hakkında da bir şey sormak istiyorum. Koha'da bir kullanıcı OPAK arayüzüne girdiğinde kendi kendine üye olabilir mi?
Olabilir. Evet, bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Bununla ilgili istersen sonraki videolarda da şey yapalım. Koha'nın bu özelliğini açalım. Yani illa kütüphaneye gelip kayıt olmasına gerek yok. Eğer kütüphanemizin politikası uygunsa, bununla ilgili yönergelerimiz varsa öğrenci ya da kullanıcı evden de kütüphane otomasyon programına, KOHA kütüphane otomasyon programına kayıt yaptırabilir. Tabii bu kayıtlar yapıldığında da kütüphanecilerin onay vermesi gerekiyor.
Yani kütüphaneci onayına düşen bir şekilde kayıt isteği gönderebiliyorlar.
Evet. Evet. Peki OPAK arayüzünde kullanıcılar ne görecekler? Daha önce ödünç aldığı kitaplar varsa buradan görebilir. Ya da kütüphanede bulamadığı bir kitap varsa satın alma teklifi oluşturarak kütüphanenin o kitabı almasını isteyebilir. Onun için yapması gereken tek şey yeni satın alma önerisi linkine tıklayıp ilgili alanları doldurmak. Daha sonrasında bu süreçle ilgili satın alma sürecinin tamamı hakkında eğer ilgili ayarlar yapıldığında kullanıcıya, talep yapan öğrenciye satın alma talebiyle ilgili e-postalar otomatik olarak düşmekte.
Hı hı.
Aynı zamanda OPAK arayüzünden de takip edebilmekte süreci. Ya da eğer bir mesaj gönderdiyse kütüphane kullanıcıya, öğrenci şeye girdiğinde, OPAK arayüzüne girdiğinde bu mesajı da otomatik olarak karşılamakta, kullanıcıyı karşılamakta. Kullanıcımız bir liste yapabilir. Yani okuma listesi oluşturabilir. OPAK'ta diyelim ki bazı kitapları belirledi. Bu kitaplarla liste oluşturabilir. Şu an bizim sistemimizde kitap yüklü olmadığı için bu listeyi yapamayacağız ama ileriki videolarda bu konuda da bilgi verebiliriz.
Evet.
Şimdi tabii biz şeye geldik, kullanıcı kaydını yaptık. Buradan kullanıcıları şey yapabiliriz, tamamını görebiliriz. Şimdi ilgili alana tıkladım. Evet, biz burada arama yapabiliriz. Şuradan şöyle yapayım, bakalım bir şey sonuç gelecek mi? Ara dediğimde daha önce kaydedilen bütün kullanıcılar gördüğünüz gibi ekrana gelmekte. Ya da alfabetik olarak bakabiliriz. Alfabetik olarak kullanıcı listeleri listeleyebiliriz.
Ya da burada sadece adını yazarak, biraz önce Ahmet adında bir kullanıcı kaydı yapmıştık. Gördüğünüz gibi kullanıcının adını soyadını yazabiliriz, numarasını yazabiliriz. Ya da kütüphanemizde akıllı kart sistemi kullanıyorsak akıllı kart sistemiyle Koha'yı entegre ettiğimizde öğrenci ya da kullanıcı kartını kart okuyucuya gösterdiğinde otomatik olarak bilgileri ekrana yansıyacaktır. Benim bu video ile ilgili anlatabileceklerim bu kadara. Eğer sizlerin de aklına takılan bir soru varsa bizlere Kütüphane Otomasyon web sitesi üzerinden ulaşırsanız bilgimiz dahilinde cevaplamaya çalışırız.
Teşekkür ederiz hocam. Bu modülü de öğrenmiş olduk. Sağ olun. Bir dahaki modüllerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.